Arkadaşlar, bugün sizlerle neydi? Ben 10 hayatta kalmaya devam ediyoruz. En son 3 demirimiz vardı. Buradan da 6 tane demirimiz. Saatimizi yapıyoruz. Bunu yapabiliyorum ama yapmayacağım. Ben bunu yapacağım. Sonra bunu yapmayı düşünüyorum. Tamam. Zümrüt. Köylülerden zümrüt kasmam lazım. Kağıt istiyor. Burada hiç tarla yok mu ya? Ben buraya bir tarla yapacağım. Evet arkadaşlar, uyudum geldim. Şimdi burada köylümüzü buldum ben. Patates istiyor kendisi. Ben o sırada odun toplayacağım.